Selam arkadaşlar. Ben Squad Buster oynayan. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben adını unutmuş insan evladı ve bugün sizlerle ben Squad Buster Shell alınca oyunu bırakan ele. Ben bu konuda oyuna girmek istemiyorum. Merhaba arkadaşlar. Ben niye Merhaba arkadaşlar. Ben Merhaba arkadaşlar. Ben Herkese merhaba arkadaşlar. Ben 100 abone olan eleman. Kanalın şifresini unuttum. <clears throat> Neyse, şaka maka 100 abone olduk. Teşekkür ederim herkese. Bu videoyu daha önceden yapmak kafamdaydı ama hiçbir bulamadım. Ne yapacağımı da bilemiyorum. Yani en fazla teşekkür videosu çekebiliyorum. Ekranda da zaten 99 abone yazısını görüyorsunuz. Bunu önceden çekmiştim. Peki 17 videoda nasıl bu kadar abone oldun diye soracaksanız benim o öncedenki kanalımdaki videoları sildim. Normalde 60 aboneydim. Ama olsun, 100 abone olduk yine de. Buradan herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni videolar tabii ki gelecek. Yeni konular, yeni fikirler her gelecek. Sizi seviyorum. İlerideki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye. Nice 100 abonelere.